Düşünün, tüm dünya elektrikli otomobillerin peşinde koşarken, Honda CEO'su tüm elektrikli araç sektöründe büyük yankı uyandıran bir açıklama yaptı. Evet, Honda, elektrikli araç sektörünü kökünden sarsacak yeni bir motor geliştirdiklerini iddia ediyor. Şimdi soru şu, bu yeni motorda bu kadar özel olan ne? Bu motor gerçekten Tesla gibi büyük şirketler için baş ağrısı mı olacak? Ve en büyük soru, bu motor dünyanın düşünce yapısını değiştirecek mi? Bu videoda şimdiye kadar gizli tutulan tüm sırları anlatacağız. Öyleyse videonun sonuna kadar bizi izlemeye devam edin. Çünkü gerçeği öğrendiğinizde şaşıracaksınız. Sonuçta bugün tüm küresel pazarda konuşulan bu motorda nasıl bir teknoloji var? Honda'nın bu yeni motoru elektrikli araç pazarını neden kökten sarsacak? Evet, videoya devam etmeden önce kanala abone olun. Böylece bu tür videoları ilk siz izleyebilirsiniz. Honda'nın bu yeni motorunu öğrenmeden önce Honda hakkında biraz bilgi edinelim. Bugün büyük ve başarılı bir otomobil şirketi olarak bildiğimiz şirket, çok küçük bir temelden yola çıktı. Honda, Soichiro Honda adında çalışkan ve inatçı bir adam tarafından kuruldu. Soichiro'nun çocukluğu yoksulluk içinde geçti ve derslerinde pek başarılı değildi. Ancak makinelere olan tutkusu çocukluğundan beri farklıydı. Köyünde sık sık bisiklet tamir eder ve yeni yollar aramaya devam ederdi. 1937'de küçük atölyesini açarak piston segmanları üretmeye başladı. Bu piston segmanları Japonya'nın büyük otomobil şirketi Toyota'ya satıldı. Ancak bu yolculuk kolay olmadı. İlk tasarımı Toyota tarafından reddedildi. Birçok kez başarısızlıkla karşılaştı. Yıllarca sıkı çalışmak zorunda kaldı ve sonunda Toyota standartlarına uygun piston segmanları üretti. Ama sonra Japonya'da savaş başladı. Fabrikası bombalandı ve yıkıldı. Çoğu insan burada pes ederdi ama Soichiro pes etmedi. Fabrikasını yeniden inşa etti ve bu sefer motosiklet motoru üretmeyi hayal etti. Japonya'da benzin kıtlığı nedeniyle insanlar yollarda bisikletle seyahat ediyordu. Bisikletlere küçük motorlar taktı. Bu küçük motosiklet benzeri araçlar çok popüler oldu. Gerçek Honda şirketi de burada kuruldu. 1948'de Honda Motor Company'yi kurdu. Honda, motosiklet sektöründe yavaş yavaş büyük bir hareketlenme yarattı. Motosikletleri hafif, ucuz ve güvenilirdi. 1959 yılına gelindiğinde ise dünyanın en büyük motosiklet üretim şirketi haline geldiler. Ancak Honda burada durmadı. Otomobil dünyasına da adım attı. Başlangıçta insanlar bir motosiklet üretim şirketinin nasıl bir otomobil üretebileceğinden şüphe duyuyorlardı. Ancak küçük, ucuz ve yakıt tasarruflu otomobiller üretmeye başladılar. 1970'lerde Honda'nın Civic modeli piyasaya sürüldüğünde Amerika'da büyük bir heyecan yaşandı. Diğer markaların araçları daha fazla benzin tüketirken Honda'nın araçları yakıt tasarrufu sağlıyordu. Bu sayede Honda, akıllı ve güvenilir bir marka olarak tanındı. Ardından Amerikalıların kalbini fetheden Accord geldi. Honda bugün sadece motosiklet ve otomobil üretmekle kalmıyor. Aynı zamanda Robotik, jet uçakları ve birçok ileri teknoloji üzerinde de çalışıyor. Honda her zaman tek bir şeye inandı: inovasyon. Yani yeni ve daha iyi bir şey yapmak. Belki de bu düşünceden dolayı bugün tüm elektrikli araç sektörünü sarsacağını iddia eden yeni motoruyla yine manşetlerde. Honda CEO'sundan dünyaya şok edici açıklama. Honda CEO'su düzenlediği basın toplantısında tüm dünyada yankı uyandıran bir açıklama yaptı. Kendinden emin bir şekilde tüm elektrikli araç sektörünü sarsacak bir motor ürettik dedi. Bunu duyan herkes şaşırdı. Elektrikli araçlara milyonlarca dolar harcayan şirketlerin yüzleri düştü. Bu açıklamanın ardından insanlar bunu sadece sosyal medyada konuşmaya başladı. Honda neden bu kadar büyük bir iddiada bulunuyor? Şimdiye kadar herkes geleceğin sadece elektrikli araçlara ait olduğuna inanıyordu. Ancak Honda'nın bu açıklaması tüm tabloyu değiştirecek gibi görünüyor. İnsanlar Honda'nın Tesla ve BYD gibi devleri bile yenebilecek ne ürettiğini merak ediyor. Aslında bir şirket elektrikli araçları sallamak gibi bir şey söylediğinde bu hiç de küçümsenecek bir şey değil. Çünkü şu anda tüm dünya elektrikli araçlara, yani EV'lere bayılıyor. Honda gibi sorumlu ve büyük bir şirket böyle bir iddiada bulunuyorsa, oyunu gerçekten değiştirebilecek bir şey yarattıkları açıktır. Bu açıklamanın ardından sadece müşteriler değil, tüm otomotiv endüstrisi ve pazarı paniğe kapıldı. Son 10-15 yılda elektrikli araçlara olan eğilim tüm dünyada hızla arttı. Bunun en büyük nedeni benzin ve dizel fiyatlarının artması ve artan kirlilikti. Benzinli dizel araçlar daha fazla karbon salımına neden olarak çevreye zarar veriyor. Böyle bir durumda elektrikli araçlar geleceğin seçeneği olarak görülüyordu. Tesla bu fırsatı ilk fark eden şirket oldu ve elektrikli araçlarda o kadar çok yenilik yaptı ki herkesin gözü Tesla'ya çevrildi. Tesla'nın araçları insanlara elektrikli araçların aynı zamanda şık, hızlı ve güvenilir olabileceğine dair güvence verdi. Elon Musk'ın pazarlama ve teknolojisi insanların kalbinde elektrikli araçlara karşı bir çılgınlık yarattı. Öte yandan BYD, Çin ve diğer ülkelerde ucuz ve büyük batarya paketlerine sahip elektrikli araçları piyasaya sürdü. Ardından Japonya, Avrupa ve Amerika'daki diğer şirketler de elektrikli araç yarışına katıldı. Hükümetler de elektrikli araçları teşvik etmek için sübvansiyonlar vermeye başladı. İnsanlar gelecekte benzin tükenirse elektrikli araçların doğru tercih olacağını düşünmeye başladı. Bu nedenle Ford, Hyundai ve Kia gibi şirketler de yeni elektrikli araç modelleri piyasaya sürdü. Otomobil şirketleri için elektrikli araçlar sadece bir trend değil, aynı zamanda bir zorunluluk haline geldi.
Ancak elektrikli araçların bu kadar göz kamaştırıcı olmasının ardında birçok sorun vardı. Yüksek pil maliyeti, şarj sıkıntısı, uzun şarj süresi ve sınırlı menzil gibi sorunlar hala insanları rahatsız ediyordu. Elektrikli araçların üretiminde kullanılan pil bile çevreye zarar veriyor. Ancak şimdiye kadar hiçbir şirket elektrikli araçlardan daha ucuz, dayanıklı ve çevre dostu bir alternatif sunamadı. Bu arada Honda'nın elektrikli araçları sarsacak bir motor ürettiği yönündeki açıklaması, insanların hem umutlarını hem de sorularını artırıyor. İnsanlar artık Honda'nın gerçekten tüm dünyanın beklediği şeyi bulup bulmadığını merak ediyor. Bu motor nedir? Teknoloji ve harikalar diyarı. Honda'nın yeni motoru hakkında ne kadar çok şey duyulursa, merakları da o kadar artıyor. Asıl soru şu: Honda, dünya çapında elektrikli araç sektörünü sarsacak nasıl bir motor geliştirdi? Her şeyden önce, Honda'nın bu motorunun sadece benzinli veya sadece elektrikli bir motor olmadığını bilin. Bu, oldukça gelişmiş bir hibrit motor. Hybrid, hem benzin hem de akünün kullanıldığı bir motor anlamına geliyor. Ancak Honda, geleneksel hibrit motora kıyasla bu motorda birçok iyileştirme yaptı. Eski hibritte batarya yalnızca kısa bir süre çalışıyordu ve benzine daha fazla bağımlıydı. Ancak Honda'nın bu yeni motoru bu durumda ezber bozuyor. Honda, bu motora e-Ultra Hybrid adını verdi. Bu motor, hem benzinli hem de elektrikli motorun o kadar iyi bir koordinasyonla çalıştığı akıllı bir sistemdir ki, aracı çalıştıran şeyi asla hissetmezsiniz. Şehir içi yollarda düşük hızlarda tamamen aküyle çalışır. Bu da hiç benzin harcanmaması, gürültü olmaması ve sıfır kirlilik anlamına gelir. Öte yandan, otoyolda daha fazla güce ihtiyaç duyduğunuz anda benzinli motor devreye giriyor ve elektrik motoruyla birlikte tam güç sağlıyor. Şimdi, bu durumda akünün nasıl şarj edileceğini merak ediyor olmalısınız. Honda, rejeneratif frenleme adı verilen harika bir özellik sunmuş. Bu, araç fren yaptığında veya yavaşladığında akünün otomatik olarak şarj olacağı anlamına gelir. Şarj istasyonu aramanıza gerek kalmaz. Bu da elektrikli araçların en büyük sorunu olan şarj altyapısının burada sona erdiği anlamına gelir. Honda mühendisleri, bu motorun yakıt tüketiminin hem elektrikli araçlardan hem de benzinli araçlardan daha fazla olduğunu iddia ediyor. Yakıt tasarrufu sağlanıyor ve batarya sayesinde menzil oldukça uzun oluyor. Yani yakıt deposu doldurulup batarya şarj edildikten sonra uzun mesafeler kat edebilirsiniz. Üstelik hiç endişe etmeden. Performans açısından da bu motor elektrikli araçlarla rekabet ediyor. Elektrik motoru sayesinde kalkışı çok hızlı. Şehir içinde herhangi bir elektrikli araç kadar akıcı ve hızlı bir şekilde hızlanıyor. Benzinli motorla birleştiğinde ise otoyolda muazzam bir güç sağlıyor. En büyük soru ise bu motorun çevre dostu olup olmadığıydı.
Cevap evet. Honda bu aracı özellikle düşük karbon emisyonları için tasarladı. Benzin kullanıyor. Ancak bu yakıtı o kadar az miktarda ve verimli kullanıyor ki emisyon normları elektrikli araçlarla aynı seviyede kalıyor. Yani benzinli bir motor olmasına rağmen çevreye zararlı değildir. Bu motor, pil değiştirme maliyetinin çok düşük olması nedeniyle müşteriler için de avantajlıdır. Elektrikli araçlardaki piller çok pahalıdır ve birkaç yılda bir değiştirilmesi gerekir. Ancak Honda'nın bu sisteminde batarya daha uzun ömürlü ve dengeli bir kullanım sunuyor. Bu motor, insanlara daha fazla menzil, daha az kirlilik, hızlı kalkış gibi elektrikli araçların avantajlarını sunmakla kalmıyor. Aynı zamanda onları elektrikli araçların sorunlarından da kurtarıyor. Şarj istasyonu arama derdi yok. Akünün çabuk bitme korkusu yok ve uzun mesafeli yolculuklar için benzine ihtiyaç yok. Honda, teknolojinin yalnızca elektrikli araçlarla sınırlı olmadığını gösterdi. Doğru zihniyet ve sıkı çalışma uygulanırsa, elektrikli araçlarla rekabet edebilecek ve insanlar için daha iyi bir seçenek olabilecek bir benzinli ve bataryalı motor kombinasyonu da üretilebilir. Peki bu motora takılan batarya teknolojisi neden bu kadar gelişmiş? Honda'nın yeni motorunda bulunan batarya teknolojisi, motorun kendisi kadar şaşırtıcı. İnsanlar bir akünün sadece bir akü olduğunu düşünür. Şarj edin, kullanın ve bitsin. Ama gerçekte bu motora takılan akü, diğer araçlara takılan akülerden çok daha ileridedir. Özelliği, hem elektrikli araçların hem de benzinli araçların en büyük sorunlarını çözmüş olmasıdır. Her şeyden önce, bu batarya daha uzun ömürlü olacak şekilde tasarlanmıştır. Elektrikli araçların en büyük şikayeti, bataryanın birkaç yıl sonra zayıflaması ve değiştirilmesi gerekmesiydi. Bu da çok pahalıya mal oluyordu. Ancak Honda'nın bu aküsü, daha fazla şarj döngüsüne dayanabilen ve çabuk hasar görmeyen hücreler ve kimyasallardan üretilmiş. Yani tekrar tekrar değiştirme zahmetine son vermiş. İkinci en önemli özelliği ise şarj özelliği. İnsanlar elektrikli araçlarda şarj işleminin saatler sürmesinden genellikle rahatsız olurlar. Ancak bu Honda aküsü özel bir hızlı şarj teknolojisine sahip. Yani araç bozulduğunda veya yavaşladığında akü kendini şarj etmeye devam eder. Buna rejeneratif frenleme denir. Ayrı bir şarj istasyonu aramanıza gerek kalmaz. Üçüncüsü, bu bataryanın çok hafif olması. Elektrikli araçların bataryaları ağırdır. Bu da aracın ağırlığını artırır ve menzilini kısaltır. Ancak Honda, bataryasında hafif malzeme ve akıllı tasarım kullanmış. Bu, aracın hafif kalmasını ve aynı zamanda yakıt tüketimini artırmasını sağlar. Bir diğer şaşırtıcı özelliği ise güç dağıtımıdır. Bu batarya, aracın kalkış hızının bir elektrikli araç kadar yüksek olmasını sağlayacak şekilde elektrik sağlar.
Yani gaza bastığınız anda araç anında hızlanıyor. Honda, bu bataryanın soğutma sistemine de dikkat etmiş. Elektrikli araçların bataryaları çok ısınıyor ve bazen aşırı ısınma nedeniyle sorunlara yol açıyor. Ancak bu aküyü her zaman doğru sıcaklıkta tutan özel bir soğutma sistemi takılmış. Bu, akünün daha güvenli olmasını ve uzun süre sorunsuz çalışmasını sağlıyor. En önemlisi de bu akü çevre için de daha iyi. Elektrikli araç akülerinin üretiminde kullanılan metaller çevreye zarar veriyor. Ancak Honda daha çevre dostu malzemeler kullanmış. Honda'nın bu aküsü, kullanıcıların tüm şikayetlerini göz önünde bulundurarak üretildi. Hızlı şarj oluyor, daha uzun süre dayanıyor, daha ucuz, aracı hafif tutuyor ve aynı zamanda güçlü. İşte bu yüzden insanlar onu gördükten sonra Honda'nın elektrikli araçlarla rekabet etmek için gerçekten kapsamlı hazırlıklar yaptığını söylüyor. Böylesine güçlü bir batarya, bu gelişmiş motorla bir araya geldiğinde, bu kombinasyonun önümüzdeki dönemde pazarın gidişatını değiştirebileceğini söylemeye gerek yok. Honda, akünün sadece şarj ve deşarj için bir isim olmadığını, aynı zamanda tüm araç deneyimini değiştirebilecek bir teknoloji parçası olduğunu kanıtladı. Küresel pazar üzerindeki etkisi. Honda'nın bu yeni motorunun ve mükemmel akü teknolojisinin piyasaya sürülmesinin ardından artık herkesin gözü tüm dünya pazarında nasıl bir etki yaratacağına çevrildi. Günümüzde elektrikli araçlar, yani EV'ler geleceğin trendi olarak görülüyordu. Tesla ve BYD gibi şirketler EV'lerden milyonlarca dolar kazanıyordu ve neredeyse her ülke EV'leri teşvik etmek için politikalar geliştirmişti. Ancak Honda'nın bu yeni iddiası tabloyu değiştirmeye başladı. Öncelikle elektrikli araçların en büyük sorununun şarj altyapısı olduğunu anlamak önemlidir. Amerika ve Avrupa gibi ülkelerde büyük ölçüde şarj istasyonları kurulmuş olsa da Asya, Afrika ve Latin Amerika gibi büyük pazarlarda elektrikli araç şarj etmek hala insanlar için bir sorun teşkil ediyor. Bu ülkelerdeki insanlar hala benzinli dizel araçları tercih ediyor. Böyle bir durumda Honda'nın bu hibrit motoru bu pazarlar için bulunmaz bir nimettir. Çünkü şarj istasyonu bulma zahmeti yoktur ve daha az benzin tüketir. İkincisi, elektrikli araçlar hala sıradan insanların bütçesini aşıyor. Tesla ve BYD araçları hala pahalı. Öte yandan Honda, motorlarının giderek daha fazla insanın erişebildiği ucuz araçlara monte edilebileceğini iddia ediyor. Yani Hindistan, Çin, Endonezya ve Brezilya gibi ülkelerdeki orta sınıf insanlar da artık bu motoru satın alabiliyor. Bu da Honda'ya bu büyük ve gelişmekte olan pazarlarda muazzam bir liderlik sağlayabilir. Amerika ve Avrupa'da da etkisi olacak. Elektrikli araçlar orada popülerlik kazansa da, elektrikli araçların sınırlı menzili ve şarj süresinden rahatsız olan büyük bir nüfus hala mevcut. Bu kişiler artık Honda'nın bu teknolojisine yönelebilir.
Honda bu teknolojiyi doğru fiyattan piyasaya sürerse, Tesla ve diğer elektrikli araç şirketleri için bir zorluk teşkil edebilir. Etkisi, elektrikli araç üreten şirketlerin borsalarında da görülmeye başlandı. Honda'nın bu açıklamasının ardından, yatırımcıların elektrikli araçlara kıyasla piyasada yeni bir büyük seçeneğin ortaya çıktığını hissetmesiyle birçok elektrikli araç şirketinin hisseleri düştü. Bu, önümüzdeki dönemde yatırımcıların yalnızca elektrikli araçlara yatırım yapmayacağı anlamına geliyor. Hükümet politikaları da bundan etkilenecek. Şimdiye kadar hükümetler yalnızca elektrikli araçlara sübvansiyon veriyor ve benzinli araçları caydırıyordu. Ancak Honda artık böylesine çevre dostu ve düşük emisyonlu bir motor sergilediğine göre, hükümetler de bu motoru tanıtmayı düşünebilir. Honda'nın bu yeni motoruyla küresel pazarda yeni bir yarış başladı. Artık elektrikli araç şirketleri de teknolojilerini daha ucuz hale getirmek zorunda kalacak ve petrol şirketleri de araçlarını daha çevre dostu hale getirmek zorunda kalacak. Honda, elektrikli araçların tek gelecek olmadığını, eski sistemlerin de teknoloji temelinde geliştirilebileceğini kanıtladı. Şimdi diğer şirketlerin bu zorlukla nasıl başa çıkacağı ve müşterilerin hangi yöne daha fazla ilgi göstereceği görülecek. Ancak Honda'nın bu hamlesinin tüm dünya otomotiv endüstrisinde büyük bir yankı uyandırdığı ve önümüzdeki birkaç yıl boyunca bu konuda çok konuşulacağı kesin. Honda hamlesini yaptı. Şimdi oyunu kimin kazanacağını zaman gösterecek. Tesla ve BYD gibi şirketlerin gerginliği. Honda'nın bu yeni motorunu duyurmasının ardından en çok huzursuzlananlar varsa o da Tesla ve BYD gibi büyük elektrikli araç şirketleridir. Şimdiye kadar bu şirketler, geleceğin tamamen elektrikli araçlara ait olduğunu ve diğer herkesin geride kalacağını rahatlıkla varsayıyorlardı. Ancak Honda bu yeni teknolojiyi tanıttığı anda Elon Musk'tan BYD'ye kadar herkesin alnında endişe çizgileri belirmeye başladı. Öncelikle Tesla'dan bahsedelim. Tesla, günümüzün elektrikli araç pazarındaki en büyük ve en ünlü şirket. Elon Musk, markası ve teknolojisiyle elektrikli araçları bir trend haline getirdi. Tesla araçlarının tarzı, menzili ve teknolojisi dünyada öncü olarak kabul ediliyordu. Ancak Tesla'nın en büyük zayıflığı, araçlarının sıradan insanların erişemeyeceği kadar pahalı olmasıydı. Yüksek fiyatlar ve şarj sıkıntısı Tesla'nın birçok ülkedeki hakimiyetini zayıflattı. Honda, elektrikli araçlar kadar çevre dostu ve daha ucuz olan böyle bir hibrit motor piyasaya sürdüğünde, Tesla için alarm zilleri çalmaya başladı. Elon Musk, bu motorun piyasaya sürülmesi ve insanların daha fazla kilometre süremiş koşullarla, daha fazla menzil ve daha düşük bir fiyat elde etmesi durumunda, insanların elektrikli araçlar yerine onu tercih edebileceğinden endişe ediyor. Çünkü elektrikli araçların en büyük sorunu olan şarj istasyonu ve batarya değişim maliyeti Honda'nın motorunda bulunmuyor.
İşte bu yüzden Tesla şimdi planını yeniden gözden geçirmek zorunda. Haberlere göre Tesla artık uygun fiyatlı elektrikli araç üretmeye daha fazla odaklanacak. Elon Musk, Model 2 adlı uygun fiyatlı bir elektrikli araç üzerinde çalışıyor ve yakında piyasaya sürmeyi planlıyor. Tesla ayrıca Honda ile rekabet edebilmek için hızlı şarj olan ve daha ucuz piller üzerinde araştırma yapıyor. Şimdi BYD'den bahsedelim. BYD, Çin'in en büyük elektrikli araç şirketi ve elektrikli araç pillerinde önemli bir hakimiyete sahip. BYD, ucuz elektrikli araçlar ve daha uzun menzilli bataryalar üreterek dünya çapında ün kazandı. Ancak Honda'nın teknolojisi de BYD için bir tehdit oluşturuyor. Sebebi açık. İnsanlar elektrikli araçlar yerine hibrit araçlar satın almaya başlarsa, BYD'nin elektrikli araçlarına olan pazar daralabilir. BYD de stratejisini değiştiriyor. BYD yetkililerine göre artık plug-in hibrit araçların menzilini artırmaya ve daha ekonomik hale getirmeye odaklanıyor. BYD zaten bazı hibrit modeller satıyor. Ancak şimdi Honda'nın liderliğini azaltmak için bu segmente daha fazla yatırım yapmayı planlıyor. Ayrıca Honda'nın bu hamlesi tüm elektrikli araç sektörünü, elektrikli araçlar adına benzinli motoru çok erken unutup unutmadıklarını düşünmeye itti. Artık diğer şirketler de Ar-Ge'ye yatırım yaparak elektrikli araçlardan daha ucuz ve daha güvenilir olan bu tür hibrit motorlar üzerinde çalışmaya başlayabilir. Honda'nın bu duyurusu, elektrikli araç pazarının kralları Tesla ve BYD'nin uykusunu kaçırdı. Her iki şirket de şimdi daha hızlı yenilik yapmaya ve araçlarını daha ucuz ve daha iyi hale getirmeye hazırlanıyor. Ancak önümüzdeki dönemde araç dünyasındaki rekabetin daha da kızışacağı aşikar. Ve bu rekabet müşteriler için iyi olacak. Çünkü artık daha fazla seçeneğe ve daha iyi teknolojiye sahip olacaklar. Honda hamlesini yaptı. Şimdi Tesla ve BYD'nin bu gerilimden ne gibi yeni şeyler çıkaracağını göreceğiz. Honda'nın büyük planı. Sırada ne var? Honda'nın yeni motor ve batarya teknolojisi halk arasında büyük ilgi görür görmez gözler şirketin bu teknolojiyi ne zaman piyasaya süreceği ve hangi araçlara takılacağına çevrildi. Honda'nın bir sonraki adımının ne olacağı merakla bekleniyor. Peki, Honda'nın büyük planı ne? Honda'dan gelen bilgilere göre şirket son birkaç yıldır bu motor üzerinde çalışıyor ve artık tamamen hazır. Honda CEO'su gerekli tüm test aşamalarının tamamlandığını ve bu motorun artık üretime hazır olduğunu söyledi. Şirket, bu motoru yıl sonuna kadar belirli ülkelerde piyasaya sürmeyi planlıyor. Müşterilerin yeni teknolojileri hızla benimsediği Amerika ve Japonya gibi büyük pazarlarla başlayacak. Şimdi akıllara gelen soru, bu motorun her araçta mı yoksa sadece premium araçlarda mı bulunacağı? Honda, bu motorun başlangıçta yalnızca şirketin bazı orta ve üst segment araçlarında sunulacağını söylüyor.
Bu teknoloji ilk olarak Honda Accord ve Honda CR-V gibi modellerde kullanıma sunulacak. Bunun nedeni, başlangıçta maliyetinin biraz daha yüksek olması ve şirketin öncelikle yeni teknoloji için biraz daha fazla ödeme yapmaya istekli müşterileri hedeflemesi. Ancak Honda'nın planı bununla sınırlı değil. Şirket, önümüzdeki 2-3 yıl içinde bu motoru daha uygun fiyatlı hale getireceğini ve böylece küçük ve bütçe dostu araçlara da takılabileceğini açıkça belirtti. Honda'ya göre üretim ve ölçek büyüdükçe maliyeti de düşecek. Ardından bu motor Honda City, Jazz ve hatta bazı küçük SUV'larda kullanılmaya başlanacak. Honda'nın bir diğer büyük planı ise bu motoru sadece otomobillerle sınırlamak istememesi. Şirket, bu teknolojiyi önümüzdeki dönemde iki tekerlekli araçlarına yani bisiklet ve scooterlara da entegre etmeyi planlıyor. Eğer bu gerçekleşirse oyunun kurallarını değiştirecek çünkü bugün bile dünya çapında milyonlarca insan bisiklet moşanmadı ve scooter kullanıyor ve elektrikli araçlardan daha ucuz ve güvenilir bir seçenek istiyorlar. Honda sadece özel araçlara odaklanmıyor. Şirket, önümüzdeki dönemde bu motoru taksiler ve ticari araçlar için de sunacak. Şarj ve batarya limiti sıkıntısı taksi şoförleri ve iş insanları için büyük bir sorun olduğundan Honda'nın bu büyük planının çok dikkatli bir şekilde hazırlandığı açık. Bu motoru kademeli olarak her segmente ulaştırmayı hedefliyor. Önce premium ve orta segmentte, ardından maliyet düştükçe küçük otomobillerde ve diğer araçlarda da sunmayı planlıyor. Honda, yeni bir teknoloji yaratmanın yanı sıra, önümüzdeki 5 ila 7 yıl içinde pazardaki her müşterinin ihtiyaçlarını karşılayabilmek için bir yol haritası da hazırladı. Diğer şirketlerin bu zorluğa nasıl yanıt vereceğini görmek için beklemek gerekiyor. Ancak şimdilik Honda'nın bu planla tüm sektörde kesinlikle bir heyecan yarattığı kesin. Peki bu, elektrikli araç sektörü için neden bir uyarı zili? Honda'nın yeni motoru duyurulur duyurulmaz elektrikli araç üreten şirketler tedirgin oldu. Sebebi açık. Şimdiye kadar insanlar geleceğin sadece elektrikli araçlara ait olduğunu varsayıyordu. Tesla, BYD, Mu ve diğer birçok şirket tüm yatırımlarını elektrikli araçlara yatırmıştı. Ancak Honda'nın yeni motoru, elektrikli araçlara bir alternatif olabileceğini ve hatta daha da iyi olabileceğini kanıtladı. Elektrikli araçların en büyük sorunu şarj etme zahmetidir. İnsanlar uzun yolculuklarda şarj istasyonu bulmak zorunda kalıyor. Akünün bitme korkusu var ve akü değişimi pahalı. Honda'nın motoru tüm bu sorunları çözdü. Elektrikli araçlar gibi pahalı bir bataryaya sahip olmadığı için daha ucuz. Benzin desteği de sunduğu için dayanıklı ve her yerde ve her zaman doldurulabildiği için daha pratik. Bu nedenle elektrikli araç şirketleri, müşterilerin elektrikli araçlardan uzaklaşıp bu seçeneğe yönelmesinden endişe ediyor. Honda'nın bu duyurusunun ardından sosyal medyada büyük bir yankı uyandırdı.
Birçok kişi elektrikli araçların şarj ve batarya değişiminden kurtuldukları için mutlu. Birçok kişi eğer bu motor gerçekten bu kadar iyiyse elektrikli araç yerine bunu satın alacaklarını yazdı. Uzmanlar da Honda'nın harika ve akıllıca bir adım attığına inanıyor. Ancak bazılarının kafası da karışık. Dünya genelindeki hükümetler elektrikli araçları desteklerken Honda'nın bu adımı ne kadar başarılı olacak? Ve bu motor gerçekten elektrikli araçlar kadar çevre dostu olacak mı? Şimdi asıl soru şu: Honda'nın bu motorunun gelişiyle elektrikli araç hayali suya mı düşecek? Elektrikli araç trendi sona erecek mi? Uzmanlar bu konuda ikiye bölünmüş durumda. Bazıları elektrikli araç ve Honda'nın birlikte gideceğini söylüyor. Bazıları kısa yolculuklar ve çevre dostu düşünce için elektrikli araçları tercih ederken, bazıları uzun mesafe ve daha fazla güvenilirlik için Honda motorunu tercih edecek. Honda'nın elektrikli araç yolculuğunu kesinlikle zorlaştırdığı, ancak tamamen yok etmediği söylenebilir. Artık pazardaki rekabet daha da kızıştı. Müşteri artık daha fazla seçeneğe sahip ve şirketlerin daha çok çalışması gerekecek. Gelecekte kimin kazanacağını ancak zaman gösterecek. Eğer bu bilgileri beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Böylece bu ilginç ve güncel bilgileri ilk siz görebilirsiniz. Teşekkürler.